Dur ama dur. Dur dur. Hepinize vereyim. Az dur, izin ver. Tamam tamam bak. Buraya gel. Gel. Yiyin. Ay, kurban olurum sizi veren Allah'a. Hayır. Öyle ısırmak yok birbirinizi. Öyle birbirinizi ısırmak yok. Hayır. Aha. Heh. Aferin size. Size aferin benim çocuklarım. Yiyin bakayım. Sizi veren Allah'a kurban olurum ben yavrum. Öyle yok bak. Aksilik yok. Öyle yok. Agalık taslama. Hepinize veriyorum yavrum. Hepinize, kavga etmeyin. Hepinize getirdim ben. Heh. Heh. Tamam. Ömrüm, doydunuz mu aşkım? Bu hayvanlar için, sokak hayvanlarına destek için bir yorumunuz, bir beğeniniz, bir aboneliğiniz bile bir mama demek. Bunları yalnız bırakmayın. Bizlere destek olun. <laughs> Aşklarım, karnınız doydu mu? Senin güzelliklerine kurban olurum annem. Oy, oy varlığınıza kurban olurum.